ای در دل من میل و تمنا همه تو، واندر سر من مایه سودا همه تو. ای در دل من میل و تمنا همه تو، واندر سر من مایه سودا همه تو. هرچند به روی کار در می نگرم، امروز همه تویی و فردا همه تو. هرچند به روی کار در می نگرم، امروز همه تویی و فردا همه تو.
Suret hemizillest. Görünen her şey gölgedir. Ne arıyorsun ki sen yabancı? Neyi arıyorsan osun sen. Işık arayan gölgeler, ışık zuhur ettiğinde yok olur gider. Zulmün peşindeysen zalimsin. Hakkı arıyorsan aşık. Neye bakıyorsun sen? Nasıl bakıyorsan osun. Dünya gözüyle bakan yüzü, gönül gözüyle bakan özü görür. Harama bakıyorsan haram, manaya bakıyorsan manasın, nursun sen.
Yeryüzünden bir parça, şehirlerden bir şehir. Öyle bir şehir ki, genci yaşlısı, çoluğu çocuğu, yetişkini, işçisi, memuru, köylüsü, esnafı, henüz başlayan günden nasibinin peşindedir. Öyle bir şehir ki, sinesinde yaşattığı her varlık, yine onun sinesinden nasiplenir. Ve öyle bir şehir ki, sinesine sevginin ve ilahi aşkın tohumlarını atıp yeşerten, gönüller fatihinin asırlar önceki çağrısıyla gel diyerek gece gündüz davettedir. Gel, gel, ne olursan ol, yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister putperest ol, yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Öyle bir davettir ki bu, icabet etmemek olmaz. Nezaketen karşılık vermekten ibaret değildir bu icabet. Bu çağrıyı duyup da Konya'ya varıp da Mevlana'nın sonsuzluk makamını ziyaret etmeyen tamamlanamaz. Her yılın Aralık ayında gerçekleştirilen büyük buluşmaya sadece Türkiye'den değil, dünyanın en uzak köşelerinden sayısız yürek akınının, huzur veren nameler eşliğinde pervane misali dönen semazenlerle aynı ritimde buluşmasının sırrı budur. Görkemli bir düğün törenine benzeyen bu buluşmanın adı Şebi Arus'tur.
Ey mana aleminin sarrafı, hoş geldin. Hoş geldin canımın cananı, kelamın sultanı, efendisi, hoş geldin. Seni bekledi bütün yağmurlar, baharlar seni. Nehirler koşmadı denizlere, denizler seni. Artık açıldı gönlümüzün penceresi. Çıkarıp attık benlik tacını. Kibir hırkasını yırttık, fırlattık. Kuşandık nihayet hizmet kemerini. Hoş geldin Konya'nın sultanı. Hoş geldin Celaleddin. Hoş geldin Celaleddin Rumi.
İşte burasıdır, ilahi aşka ve koşulsuz hoşgörüye çağıran Mevlana'nın fani bedenini bırakıp sonsuzluğa göç ettiği yer. Her ne kadar babasının ölümünden sonra mezarına bir türbe yaptırmak isteyenlere, türbe mi olur gök kubbeden âlâ diyerek izin vermemişse de Mevlana, kendisinin ölümünden sonra sevenleri bu türbeyi yaptırmışlar mezarına. 1274 yılında. O zamandan beri de Konya'yı yönetimini alan her devlet, sadece korumak ve bakımını yapmakla yetinmeyip, yeni eklemelerle katkıda bulunmuş bu mekana. Onu Selçuklu mimarisine özgü Türk çadırı tarzının en güzel örneklerinden biri kılan ve 16 dilimden oluşan huni şeklindeki kubbesi Karamanoğulları zamanında eklenmiş mesela. Osmanlılar türbeyi daha da zenginleştirmiş. Bir mescit, bir semahane ve bir şadırvanla. Derken Mevlevi dergahıyla türbe onarılmış ve çevresi genişletilip Mevlana Müzesi olarak ziyarete açılmış Cumhuriyet yıllarında. Ve günümüzde Türkiye'nin ve dünyanın uzak ya da yakın her köşesinden Konya'ya gelenlerin yoğun bir ilgiyle, büyük bir merakla ve mutlaka ziyaret ettikleri mekanların ilk sırasında.
İşte Mevlana'nın sonsuz aleme göç etmeden önceki beşeri makamı burası. Ancak onun asırlardır var olduğu manevi makamının adresi ise bambaşka. Ölümümüzden sonra mezarımızı yerde arama. Ariflerin gönüllerindedir mezarımız bizim. O halde Mevlana'nın düşüncesini ve felsefesini benimseyenlerin ona duydukları sevgiyi madde aleminde yansıtması aslında bu yapı. Bu yansımaya sadece 10 dakika uzaklıkta bir yer daha var ki, o da Mevlana'nın hayatında hem bir dönüm noktası hem de insanlar arasında en sevdiği Şems-i Tebrizi'nin makamı. Mevlana onun hayatındaki yerini, onun ışığı vurmazdan önce ölü bir nakıştım sadece taş duvarlarınızda. O elindeki yayla vurmazdan önce tellerime, hep aynı nameyi çalıp söyleyen, kendi sesine yabancı bir kuru rebaptım. Ben onun avucunda bağlar, bahçeler, ağaçlar, deryalar gibi geniş, deryalar kadar berrak sular görürüm. Onun avucunda çıkan ağaçların gölgesinde dinlenirim, sözleriyle anlatıyor.
Ben aşka aşığım, aşk bana aşık. Ben cana aşığım, can bana aşık. Bilmeyene anlatsan da anlamaz. Gönlünde zerre-i miskal şems olmayan yanmaz, yanamaz.
Üstelik Şems-i Tebrizi Türbesi'nin asırlar içinde ince bir oya gibi işlenmiş Mevlana Türbesi'nin görkemli görünümüne tezat, alabildiğine sade bir görünümü var. Buna karşılık her iki mekanda sonsuzluk ve hiçlik duygularını aynı anda yaşatıyor. Ve bu iki türbeden birinde o duygular yaşanırken, belki de adını Şems'le Mevlana felsefesinden esinlenen Hiç kahvehanesinde bir semazen, hiçliğin kapısından geçip sonsuzlukla buluşuyor. Zaten Konya hemen hemen günün her saatinde hak ettiği saygıda hiç kusur etmeden Mevlana felsefesini ve bu felsefenin yansıması olan semayı yaşıyor ve yaşatıyor. Konya kendisini var eden bütün değerlerine sadık ve vefalı. Mevlana Türbesi'nin hemen yanı başında bulunan İstiklal Harbi Şehitlik Abidesi'nde adları tek tek yazılı şehitlerimiz de alır bu vefadan yana paylarını. Daha abidenin Selçuklu giriş kapısına ulaşmak üzere bayraklı yoldan geçerken hissedersiniz bunu. Hissettikleriniz bu kapıdan geçerken alabildiğine yoğunlaşır. İki yanında cam mozaikten yapılmış Türk bayrağı bulunan bir başka kapı ise o binlerce vatan evladının Kurtuluş Savaşı yıllarında yaşadıklarına dair canlandırma maketlerinin sergilendiği müzeye geçiş noktası.
Müzeden ve şehitlikten ayrılıp Alaaddin Tepesi'ne geçiyoruz şimdi.
Ah etsem, ah etmek yetmez bana. Gül dikenine kavuşmadan kokusuna, geceyle ay buluşmadan ışığına kavuşur mu hiç?
Konya'nın kurulu olduğu geniş düzlüğün tek yükseltisi ve aslında yığma topraktan oluşturulmuş bir höyük olan Alaaddin Tepesi, dünyanın en büyük döner kavşaklarından biri. Tepenin adaşı ve aynı zamanda Anadolu Selçuklu Devri Konya'sının en büyük ve en eski camisi olan Alaaddin Camisi ise yaklaşık 800 yıla meydan okuyarak başarmış günümüze kadar ulaşmayı. Caminin bahçesindeki Sultanlar Türbesi'nde Çinili sandukalarında yatan ve zamanında Anadolu Selçuklu Devleti'ne hükmetmiş 8 sultan, tıpkı Mevlana'nın dizelerinde anlattığı gibi bekler, hayır dualarıyla anılmayı.
Şu eski yurttan bir gün göçüp gidersem, ne ayakkabı gerek, ne hırka gerek, ne bir lokma ekmek, ne sarık gerek. Hasılı her solukta bin vefa gerek. Sohbeti her kelamda hoşgörü gerek. Görmedin mi, bilmedin mi, yıkıl git be gönül.
من می‌گفتم چشم بد از روی تو دور، من می‌گفتم چشم بد از روی تو دور. جانا مگر آن چشم بدت من بودم بودم، جانا مگر آن چشم بدت من بودم.
Karatay ilçesindeki bir başka camii de hükümet konağının tam güney cephesine bakan ve ilk olarak 12. yüzyılda Şeyh Şerafettin tarafından yaptırılan Şerafettin Camisi. Öte yandan medreselerin ayrı bir yeri var Konya'nın mimari hazineleri arasında.
Günümüzden yaklaşık 750 yıl önce inşa edilen Karatay Medresesi, o zamana kadar alışılagelmiş benzerlerinden cepheyi ortalamayan taç kapısıyla ayrılıyor. Medresenin iç mekanını bezeyen çini mozaikler, kubbenin ortasındaki açıklıktan süzülen gün ışığıyla aydınlanırken, gün ışığının yerini bulutsuz gecelere bıraktığı zamanlarda açıklığın tam altındaki havuza ay ve yıldızlar yansıyor. Bu tasarım, bir zamanlar matematik ve astronomi eğitimi verilen medresedeki alimler ve öğrencileri için gezegenlerin ve yıldızların sırlarını, insanlığın uzaya gitmesinden yüzyıllar öncesi son derece isabetli gözlemlerle çözmenin aracı olmuş. Burada ders veren alimlerin en ünlüsü ise Mevlana. Ey yüce kitabın örneği insan! Sende yansır bu alemi yaratan. Her şey sensin. Yer gök senin içinde. Sen kendinde ara, her ne ararsan. Döneminin en büyük medresesi olan Karatay Medresesi, farklı bir biçimde olmakla beraber eğitim işlevini günümüzde de sürdürüyor. Artık Çini Eserler Müzesi olan bu yapıda Kubadabat Sarayı'nın duvar çinileriyle Konya ve yöresinde bulunan Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait çiniler, kendi zamanlarına dair ipuçlarını aktarıyor. 1962 yılında ziyarete açılan Arkeoloji Müzesi, Konya ve çevresinin çok eski geçmişine ait diğer ipuçlarını bir arada barındıran bir başka mekan. Prehistorik eserler, Demir Çağı eserleri, Roma Çağı ve sikke bölümleriyle birlikte bahçesinde de farklı dönemlerden eserler sergileniyor.
Konya ve çevresindeki geleneksel yaşam biçimini yansıtan örnekler ve daha yakın tarihli eserlerse Arkeoloji Müzesi'nin biraz ötesindeki Etnografya Müzesi'nde. Müzenin zemin katındaki teşhir salonunda sergilenen eşyalar arasında bindallı, gelinlik, kemer tokası ve bilezik gibi kadın giyim ve süs eşyaları, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerine ait halı, kilim ve kumaşlarla ateşli ya da ateşsiz silahlar yer alıyor. Meram için müzeler diyarı demek pek de yanlış olmaz aslında. Atatürk Caddesi üzerinde 1900'lü yılların başlarında inşa edilmiş. İki katlı tarihi bir binada oluşturulmuş. Aralıklarla vali konağı olarak kullanılan bina, Konya ziyaretleri sırasında Atatürk'ün burada kalmasının anısına restore edilerek, sergileme ve düzenlemesi de yeniden yapılıp Atatürk Müzesi olarak ziyarete açılmış.
Suret hemi zillest. Görünen her şey gölgedir ey yabancı.
ای در دل من میل و تمنا همه تو، اندر سر من مایه سودا همه تو. ای در دل من میل و تمنا همه تو، اندر سر من مایه سودا همه تو. هرچند به روی کار در می نگرم، امروز همه تویی و فردا همه تو. هرچند به روی کار در می نگرم، امروز همه تویی و فردا همه تو.